Başladı.
Bana bak da. Maskeyi de iyice takmışlar.
Ay hakikaten maskemi niye çıkartmadım?
İnşallah. Hadi yakına gel oğlum. Çok da uzağa gel.
Hakikaten de zincirliymiş şey.
İlk deneme yemeği yapın mı?
Ben var ya sana ben kameraya hiç bakmıyorum. Ben elimden tutuyorum özü çekiyor.
Mesela şimdi bu kırmızı.
Çekirsen mi hadi? Ali.
Abi sen şimdi biraz o yana git.
Eee çekildim.
O, o köşeye. Aşağıya git oğlum. Ondan var oğlum.
Abi bak düşmeyeyim indi.
Yavrum niye düşersen?
Aya düşerem ben sende. Şu anda hareket tamam atabilirsin.
Hadi bakayım.
Hadi. Rastgele.
Rastgele.
O kadar yakın olmaz.
Ya, olabilir.
Her tarafta olabilir.
Çok da uzaklaştık.
Çok yakın Orhan.
Evet çok yakın attığında az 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 abi der, dereye doğru atsana.
Yok şimdi bak biraz oraya doğru gireceğim oradan atacağım.
Nereden?
Taşların üstüne.
Ben dur ben de bu yana gelip. Tamam sen at.
Gel bakalım abi. Geri gel yani.
<coughs> Anne bak dikkatli ol bak düşürdersen yedeği.
Ali sen niye korkaksın ya?
Ay bak. Ay haram abi korkaktı.
Ulan bir tane yengeç yakalamışım bak bir tane yengeç yakalamışım.
Hele gel bak ne yakalıyor baba.
Bak bak. Bir gel yakına ya korkma.
Ay yengeç nedir? Hatırlamıyorum ben. Ay hakikaten yengeç yakalayayım.
Ha.
Bak o gider.
Ay o yeng.
Yengeçti. Aa hele bak.
Sen takip et beni ulan.
Aziz hele bak nasıl yürüyor.
Hakikaten bizim yengeçmiş lan, yengeç çıktı. Ay ben yengeçin anca yakaladım ne?
Uzatma da düzgün çek, havayı çekme.
Ay ben, ben zaten yer yeri ben çektiğim zaman seni çekeyim neredeyse. Tamam ben de oraya geleyim, tamam atabilirsin. Oo maşallah maşallah.
Abo.
Hmm. Ay ne yapsan?
Ha.
Ne yapsan el böyle böyle?
Salaksan nasıl büyürsen ne?
Ne yapsan? Anlamadım ki. Ha çekmeye çalışırsan.
Ali değil tamam dursana onu. Bakalım baba balık yakaladım da.
Ay ben bak orasındaki o çubuktu mu ne de orasına sanırım takılıp.
Hı?
Bak oradadır. He tamam takılmaymış. Ne yakaladın? Acaba yeniden mi yengeç yakaladın? Abi aha içinden sanki balığa benzer bir şey ben buradan görünmüyor. Yok be.
Hiçbir şey yok.
Ay be sen var ya şansına küs şansına. O gün attın da olmur ta.
Ali.
Hı.
Şimdi onu durdur. Onu durdur. Bu da yok.
Tım.
Burası Kars'ın Akyaka ilçesine bağlı Kayaköprü köyünün Şahnalara uzanan boğazıdır.
Ee.
Heh.
Baba. Alo baba.
Heh.
Hala burasını bak burasındaki bak bak su ne neyle kaynaklanır ki gelir. Ay balıkçı Burhan geliyor, oltasını atıyor. O, olta değil seni atıyor. Ağını haydi at bakalım. O bak güzel düştü ha.
Bak çok taşlı taşlara gidiyor ya.
O ne de? Orasında bir tane bel bel geçir bel. E, oradaki bel o bel mi o ne de öyle? Var ya sanki bak gidir gibi bize gelir gibi anlamıyorum. Yok ya aynı yerde duruyor. Yok la gelir yok gelir. E bu neydi? Aynı yerde duruyor.
Hiçbir şey yok lan.
Balık yok.
Niye? Zaman olmaz mı acaba?
Nerede? Bak orada bir gölet var ya.
Ha.
Oraya atacağım. Oraya atayım da oraya giden noktaya atayım. Şimdi oraya atarak sonra orada derin olar. Oradan çıkarabilirim.
Ya bir ye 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 geç araya gitti. Ay baba. Ama bak burasındaki bak bu e, de, de, derenin var ya e, suyun neyden kaynaklanır yani burasına deren suyu ner, nereden gelir?
Burası Sarıkamış ormanlarından geldi. Asıl kaynak yeri oradı.
Ay baba.
Oradan beslene beslene buraya gelir.
Ay ben anne hele bulursan bak bir tut azili.
Hadi sen bir Ali ileriye git, ileriye git.
Hadi hadi gidiyor ta. Ay duyamıyorum ben. Çok ses var duyamıyorum. Oh bak çok güzel attı. Ama sanki yağ yakına attın ya. Son sesleri bakalım ne çıkacak Burhan Aydın'a. Son sesleri hiçbir şey çıkmadı.
Alın.
Bir şey çıktı mı yoksa? Yok çıkmıyor ki.
Ya balık yoktu kardeş. Balık yoktu. Hele bir de şey atak.
Hmm.
Kardeş o görmenin oraya. Ha? Buna gel ona bir tane yakalamış var. Görmemiş.
Küçük at geçsin.
Hmm, ama güzelmiş.
Ay balık. Azil.
Anca ayağı bir yana var.
Ama küçük. At geçsin.
Bir dakika dur hele.
Ay bu at gelsin onu bir can, canı alıp ne yapacak?
Ona bir ben de çıkartmak için uğraşıram da.
Ya bu yan taraftan çıkar. Zincirin alt tarafından.
Öyle. He doğru.
Ay baba annem senden iyi bilir he.
Kara balık değil mi?
Ay hadi ge, yazığın canı almaz zaten kırkırdacaksın da at onu büyü, büyü, büyüdüğü zaman gelir.
Atacak oğlum, beklesene. Çıkarır yavaş yavaş.
Aha.
Ay Aziz.
Azi.
Balık o balık.
Ah, hele dur elini. Ay.
Ay kaçtı.
Bir daha bak.
Ay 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 baba hele ver ben ben atayım ey balığı.
Ha?
Aziz. Çok tatlı. Ay.
Cici balıktı.
Ay ver ver ben ben
Ay.
Sen çekim yap ya.
atacağım bunu. Ay be e ben atacağım biraz.
Ya telefon düşüreceğim.
Ben bir taraf dur ben
Ah.
sen hele Ali'yi çek.
Ben atacağım.
Ali'yi çekme Serap. Ali'yi çek.
Hadi gel. Ih, çok güzel. En sevdiğim şey balık atmak.
Demek ki var burada. Bir deve daha atsana buraya.
Yok sen şey yap, durdur onu. Ortaya basın kapatsın. Ona tutsana uşağı tut.
Ortaya nasıl? Ortaya nasıl bassın? Oraya bak.
Anne ortaya gel.
Kapat bak. Dur.
Niye?